Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte DMSS şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. DMSS uygulaması ayarlara erişim sağladıysanız tıklayıp kullanıcı kısmındaki bilgilendirmelerden şifrenizi güncelleştirebilirsiniz. Yani DMSS'nin ayarlar kısmına tıklıyorsunuz ve burada kullanıcı bölümüne basıp mevcut şifrenizi ve yeni şifrenizi yazdıktan sonra sadece ne diyelim değiştir butonuna tıklayarak işleminizi halledebilir ve şifreyi değiştirebilirsiniz. Önemli olan husus ekrandaki aşamaların teker teker takip edilmesi olacaktır. DMSS uygulaması üzerinden birkaç dakikalık işlemle siz de şifrenizi güncelleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.